Selamlar, yeni videomuza tekrardan hoş geldiniz. Geçenlerde bildiğiniz gibi bir çekiliş yapmıştık ve birkaç video önce, maksimum 3 video öncedir. Bu çekilişin sonuçlarını sizlerle paylaşmıştım, sizlere açıklamıştım. Hatta şurada 60 saniyeden geri bir saniye saydırmıştık. Hatta şunu tekrar şöyle bir girmek <laughs> istiyorum. Çünkü bu 60 saniyenin sonucunda bir asıl kazanan bir de yedek talihli çıkmıştı. Asıl kazanan bize ulaşmadı arkadaşlar. 2 gün geçti ve biz de yedek talihliye yazdık. O da bize Instagram'dan ulaştı ama çekilişin şartlarını yerine getirmediği gerekçesiyle ne yazık ki onun da hakkı yanmış oldu. Instagram'dan takip etmiyordu. Discord'umuzda var mı yok mu onu da bilmiyorum. Büyük ihtimal yoktu. Çocuklar kontrol etti, bana söyledi olmadığını zaten. Her neyse, kısacası ikisinin de hakkı boşu boşuna gitmiş oldu. Ulaşmadılar bana veyahut da ulaşsalar bile gerekli şartları yerine getirmediklerinden dolayı hakları yanmış oldu. Şimdi hemen şöyle bir çekilişimizi tekrardan başlatıyorum arkadaşlar. Umarım bu sefer gerçekten beni çok destekleyene çıkar ve gerçekten çok da ihtiyacı olan, hak eden birine çıkar diye umut ediyorum. Hadi bakalım, son 50 saniye, hiçbir oynama yok. Yalan yanlış yok. Bu sefer 5 tane yedek tahlili yaptım arkadaşlar. Çünkü atıyorum kazanan bana ulaşmadı. Birinci yedek tahlili o da ulaşmadı. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci bu şekilde gidiyor. Bu sefer kesin şu 50 TL'lik kodu vermek istiyorum. Çünkü ben de bıktım abi. Cüzdanda ağırlık yapıyor. Çünkü benim hakkım değil, ben sizler için aldım. Bu çekilişin de artık sonuna gelelim istiyorum. Çünkü yaklaşık bir aya yakın oldu bu çekiliş yapalı. Bir şekilde bu çekilişi tamamlamak istiyorum. Son 15 saniyeye doğru gidiyoruz. Bayağı bir katılım var arkadaşlar. Yani bir 530 tane vardı. Bazıları silinmiş mi bilmiyorum da yani 530 tane vardı benim en son gördüğümde. Sonra 490'a falan düşmüş. Bir şekilde bir şey olmuş. Bu arada 3, 2, 1 ve 0. Kazanan birisi neymiş ismi? Rastgelemenmiş. Talihli Emre oyunda. Bünyamin Ceyhan. Üçüncü yedek talihlimiz Ahmet Huntay. Dördüncü yedek talihliye bakalım abi. Hüseyin Kılıç ama yanlış yazmış. Ne yazık ki Hüseyin'in şeyi geçerli olmuyor. Ve son talihlimiz ama dördüncü talihlimiz oldu. Şunu geçersiz yapalım. Joyboy Games'miş. Şunu bir yenileyelim mi abi? Bu geçersiz çünkü. Evet. Bu şekilde tamam abi, sonuçlarımız kaydedilmiş. Dördüncü talihlimiz Joy Boys olsun. Beşinci talihlimiz Ars Gaming olsun. Yani buradaki talihlinin, asıl talihlinin bize ulaşmaması sonucu veyahut da gerekli şartları yerine getirememesi sonucu yedek talihli 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde olacak arkadaşlar. Ve bunların içinden birisi %100 bu çekilişimizi kazanmış olacak. Şimdi şunların hepsini bir geçerli yapalım arkadaşlar.
Çünkü katıldım katılıyorum falan oluyor ikisi de yorum olarak. Ben bir yandan arka plandan bakacağım, işte Discord'dan takip ediyor mu, Instagram'dan takip ediyor mu, kanalımıza abone mi, son 6 video like atmış falan. Hepsine bakacağım arkadaşlar. Ondan sonra kazanan talihli eğer gerçekten tüm şartları yerine getirirse rastgele mene bir şekilde biz ulaşacağız. Yerine getirmediyse talihlerden sırasıyla 1, 2, 3, 4, 5 diye gideceğiz. Umarım bu sefer şu 50 TL'lik kodu size ulaştırabilirim. O zaman şimdi sizi mükemmel bir zooba videosuyla bırakıyorum. Like atıp kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. O zaman herkese iyi seyirler. Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün çok zor bir konsepte tekrardan ne yazık ki başladık arkadaşlar. Başladık değil, devam ettiriyoruz. Çok istediniz, gerçekten çok istediniz ama ben gerçekten çekerken çok zorlanıyorum. İstediğim like'ı da istediğim desteği de tam göremediğim için çok da bu konsept devam ettirmek istemiyorum. Devam ettireceğimiz konsept kill almadan ne yazık ki maç kazanmak. Yani size şöyle bir 10-15 dakikalık video için video gibi gelebilir ama yani arka planda bayağı bir uğraşması, emeği var. O yüzden yani bu videoların daha fazla ve daha sık gelmesi için şöyle 1000 artı 1500 like falan atılması lazım. Çünkü izleyenler çok oluyor. 30-40K izleniyor bazı kill almadan maç kazanmalar ama 1000-1200 like falan anca geliyor. Yani her izleyen bir like atsa aslında ayda bir kere bu konsepti her şekilde yapmaya çalışırım. Her neyse, şimdi ben yavaştan ekipmanlarımı düzenliyorum gençler. Ne alabiliriz bakalım, hadi bakayım. Bir kere ateş koruyucuyu al. Onun dışında bakayım ne alayım. Şimdi yere seren bomba mı alsam? Yoksa tool kit mi alsam, yani alet kutusu. Yere seren bomba iyidir abi ya. Adamla yan yana gelince en azından uzaklaştırırım. Evet. Bu şekilde Lizzy ile kill almadan maç kazanmaya çalışacağız. Abi bak, Pepper ile yaptık. Shelly ile yaptık. Fuzi ile yaptık. Steve ile yaptık. Ve şimdi sıra geldi Lizzy ile yapmak. Yani 5. Konseptin 5. videosunu çekiyorum. Gerçekten çok zor. Ben şimdi deneyime başlıyorum arkadaşlar. Umarım kill almadan maç kazanmayı şimdi güzel güzel iki tane savaş gireceğim. İkisinde de kill almadan maçı kazanmaya çalışacağım. Ama dediğim gibi gerçekten çok zor bir konsept. Emek var. Zaman veriyoruz. O yüzden like atıp abone olaraktan beni desteklemiş olabilirsiniz ve daha fazla daha sık sık bu tarz zorlu konseptlerin gelmesine de olanak sağlamış olabilirsiniz diyerekten ben savaşa geçiyorum. Şans dileyin. O zaman savaş alanında görüşürüz. Herkese şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar herkese selam. Savaşa geçmeden önce çok ufak bir bilgi tanıtımı yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten yorumlarda çok soru geliyor ve ben de herkesi artık tek tek yönlendirmekten sıkıldım. Kanalımızda katıl seçeneği var arkadaşlar. İşte bana soruyorlar abi Discord'da özel rol nasıl alırım, işte abi sana nasıl arkadaş eklerim, işte abi sana reklam yaptırmak istiyorum falan gibisinden. Katılımızı tıklayın arkadaşlar buradan ve burada ücretlerimiz bulunmakta. İşte bronz üye düz bir şekilde beni destekleyip şuradaki emojilerden yararlanabilirsiniz.
Gümüş üye tekrardan her satın aldığınız üyelikte beni hem desteklemiş olursunuz hem de Zooba'nın şu görmüş olduğunuz gibi emojilerini kullanabiliyorsunuz. Gümüş üyede mesela Discord'da özel rol, altın üyede sosyal medyada iletişim, zümrüt üye arkadaş ekleme, efsane üyede kanal reklamı. Bu şekilde kanalımızda katıl seçeneğinden hangisinden yararlanmak istiyorsanız ondan yararlanıp bunun size getirdiği ekstralardan da yararlanabilirsiniz. Şu an gerçekten çok yoğun bir şekilde altın üye ve zümrüt üye alan arkadaşlar var. Çoğu kişiyle bu zümrüt üyeyi alanlarla oyunda arkadaş ekliyorum. Oyun oynuyoruz, bazen video çekiyoruz, bunlara özel videolar yapıyorum. En kötü altın üye alanlar da var. Onlar da sosyal medyadan şurada görmüş olduğunuz gibi iletişime geçiyorum. Oyun hakkında kafasındaki her şeyi yanıtlıyorum. Bu şekilde de kanalımızda 5 tane farklı farklı hepsinin kendi has bir ayrıcalığı olan katıl butonlarımız var. Bunlardan da size uygun olanı seçip bize katılabilir. Bu da bu şekilde sizler için sorularınıza cevap maniyetinde ufak bir hatırlatma, ufak bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Şimdi kill almadan maç kazanmamızın gerçekten harika savaşlarıyla, harika bölümleriyle sizi baş başa bırakıyorum. Herkese o zaman iyi seyirler. Evet, biz bu zor yolculuğa adım attık arkadaşlar. İlk savaşımız başladı. Hadi bakayım, hayırlara vesile olsun. Umarım kill almadan ötede bir de kazanırız şu savaşı. Sal bana onu. Sal babacım onu bana, sal. Bak adamın canını ben düşünüyorum. Bak bir tane daha vursam ölecek herif. Vur bana canını yenile ya. Abi adamın canını kendi canınızdan daha üstün gördüğünüz bir konsepti yapıyoruz arkadaşlar. Vallahi like atmayan ayıp eder. Oh hadi bakalım. Bir tane can bulmam lazım abi. Umarım biri birini öldürür de ben giderim helyum kutusuyla vururum, uzaklaştırırım, alırım o canı. Aşağıda korumalar vardı aslında da. Bak Lera hala buralarda bak. Vurmak falan da istemiyorum. La onu bana sal. Tamam, bunu bana salın. Tamam, ne haliniz varsa görüyorsunuz şimdi. Beni uğraştırmıyorsunuz. Sen bir daha bana vurma. Şeyin işini kolaylaştırdım arkadaşlar, Jade'in. Tamam. Yiyin birbirinizi. La oğlum ben sana vurmayacağım, gel. Şu an biraz oyuna fokusum arkadaşlar. Çünkü kazananı falan görmem lazım. Bu arada bizimleri yukarıda. Şu adamla işbirliği yapabilir miyiz acaba? Ya abi bak adam şurada, vuracağım olmayacak. Bak vursam ölüyormuş. İyi ki de vurmadım.
Tüh. Vurabilsek gerçekten çok güzel olacaktı. Al abi şunları. La kardeşim sen neyin kafasını yaşıyorsun? Allah Kur'an aşkına ya. Lan hadi tamam kapattın eyvallah da yanından kaçarım. Ben canımı yenilerim. Bunları neden düşünmez bir insan ya? Şimdi adamlarla biraz dostluk yapmam lazım. Şunu da kır abi. Çünkü dostluk yaptığım adam ilk ikiye kalmaya hak kazanacak büyük ihtimal benim yanımda dura dura. Sonra adamı da satıp alana öldürmeye çalışacağım. Olay bundan ibaret. Hadi bakalım. Tamam, bu adam olur bak. Şu adamla ben bir takım yapayım. Molly sağlam olur. Vur kaç karakter. Şöyle güle güle gidiyorum ki yani güler yüzlü insana kolay kolay kimse şey yapmaz. Tamam, ben şurada bir yerde durayım abi. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Yiyin birbirinizi. Aman ha bana vurmayın ha. Keşke iki canımız olsaydı ya. Bir can çok da bir işe yaramayacaktır.
Let's go live our secret romance. Let's go meet under trees.
Bana vurma kanka.
I wanna get
Heh tamam. Heh işte bunu istiyorum ben ya. Tamam. İhanet etmediği sürece sıkıntı yok. Kaç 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 kaç. Lan oğlum bak bırak benim şeyimi. Lan! Benim şeyimi aldı ya herif. Neyse. Tamam sıkıntı yok. Birbirinizi yiyin abi. Birbirinizi yiyorsunuz. Oha! Şunu ben alayım. Tamam git öldür onu. Umarım Nix ölür ya. Nix çok sıkıntı gençler. Nix ölmesi lazım. Şuraya bir tane bomba atayım. Tutar belki. Joe'ye tuttu lan gide gide. Hadi bakalım. İzliyorum şu an, sadece izliyorum. Şimdi şöyle yapacağım. Evet ölüyorsun. Evet. Evet öl öl öl. Evet be. Evet be. Evet be. İşte bu gençler. Gerçekten çok zor arkadaşlar. Bak Liz ile kolay olduğunu düşünebilirsiniz. Ne de olsa abi can basıyorsun diyebilirsiniz ama bıraktığınız yumurtalarla adamı uzaklaştırıyorsunuz. Adam aktifiyle koşar, zıplar, uçarak gelir vesaire bir şey olur. Yumurtama bassaydı o Molly. Yani oh dur biraz rahatlayayım, nefes alayım ya. Yumurtama basacak diye var ya o kadar korktum ki. Abi Allah'tan yumurtama basmadı. O köşede sıkıştı dangalak herif. Güzel bir şekilde ilk maçımızı 0 kill kazanmayı başardık. Vallahi şu an beynime ağrılar girdi stresten çünkü çok zor arkadaşlar. Yani bazıları diyor abi ben de yaptım diyor ama hiçbiri kasıtlı olarak yapmıyor.
Yani yanlışlıkla yapıyor. Adam böyle savaşıyor, eşya toplarken ya alanı ölüyorlar ya birbirlerini aynı anda öldürüyorlar. Bizim az önceki elleriyle bilmem neyin aynı anda birbirini öldürdüğü gibi. Zaten şu an replay'ini koyarım buraya görmeyenler için. Evet, gördüğünüz gibi bu tarz durumlarda adamlar böyle 0 kill'e kazanıyor ama biz bunu ciddi ciddi bile bile isteye isteye 0 kill'e kazanmaya çalışıyoruz. O yüzden çok zor. Ben şimdi ikinci 0 kill'e maç kazanma savaşına geçiyorum gençler. Gerçekten like atmayan dediğim gibi ayıp eder. Ben savaşı geçiyorum. Like atmayan varsa like atabilir. O zaman ikinci savaşta görüşürüz. Evet, bu zor konseptin son savaşı da başladı gençler. Umarım bunu kazanırız. Artık gerçekten başım ağrıyor. Bu arada şunu son kez söyleyip hatırlatmak babında söyleyip kapatmak istiyorum. 21 tane karakter var arkadaşlar şu an oyunda ve bununla beraber 6 tanesinde bu konseptin videosunu çektik. Eğer böyle 1600-1700 like üstü gelmezse daha da çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü gerçekten çok zor bir konsept. Başım ağrıyor şu an. O kadar sıkıntı, o kadar maç, o kadar şey falan. O yüzden bir an önce gelmesi lazım like'ın ki ben de bu konseptin devamını çekebileyim. Öldür kanka şunu. Öldür lan şunu. Tamam, şu an ben biraz oyuna fokuslamam lazım arkadaşlar. Bak bak bak, kahpeye bak bak. Tamam. Güler yüz bu yüzden önemli işte arkadaşlar. Takım olma konusunda birebir. Öldür kanka onu. Tamam. Onu da aldım. Harika. Vallahi şu an iki tane canımı tedarik ettim. Oğlum o bana mı vuruyor? Şu adamı ben yem yapacağım arkadaşlar. Ama şu adamı da öldürmem lazım. Çünkü ciddi ciddi vuruyor herif. Ciddi ciddi vuruyor hem de. Tamam, ben aldığı o zırhı yok ettim ondan. Git vur lan ona. Hadi hadi aslanım benim. Hadi göreyim seni. Vur. Vur kır parçala bu maçı kazan. Dermişim. Ben kazanacağım zaten. Tamam. Abi şöyle bir tane daha fedai bulsam. Nix bulsam kendime. Vallahi billahi tadından yenmez bak. Adam şurada. Gel sen de benim fedaim ol. Gel. Heh tamam. Vurma lan ona. Lan oğlum vurmasana adama. Tamam gel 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 gel. Gel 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 gel. Lan vurma oğlum adama vurma. Ya beyler sizin yapacağınız işe tükürüm ben ya. Oğlum adam şurada ya, gidin soldakini öldürün lan. <laughs> Allah'ım çıldıracağım. Bak onu öldürüp canını alacak. Tamam canını alsa git öldür lan. İzin veriyorum, koş.
Vallahi ömrümü yediniz, ömrümü. Abi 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 abi. Hiç hesaba katmadım bunu ben. Hiç. Adamda efsane silah da var. Hadi bakayım. Ben vurmayacağım sana. Gel oğlum gel. Yeni fedaim sensin benim. Ama şu herife acımam abi. Bak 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 bak. Kahpeye bak. Oğlum sen de çok olmaya başlıyorsun. Vallahi tepeme attırma. Öldürün abi şurada birbirinizi bakayım. Oy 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 oy. Tamam, bir can aldık. O canı vermedik en azından onlara. Bam. Oğlum seni oradan çıkarmaz ki onlar. Hadi bakayım. Of, harikasın kanka sen. Gerçekten harikasın. Tamam sen bana vur, ben sana vurayım. Benim için gerçekten sıkıntı yok. Hatta ben şunu da alayım. Ama bende ateş koruyucu var. Sende ne var? Bende ateş koruyucu var abi. Sende ne var? Oo, adamda da su ayakkabısı var. Aynı hesap gençler. O daha karlı ya. Evet öl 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 öl. Evet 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 evet. Evet öl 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 öl. Öldün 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 öldün. Öldün işte bu be. İşte bu be. Öldü be oğlum. <laughs> Dur bir daha nefes almam lazım. Şu an başım çatlıyor gençler. Çatlıyor çatlıyor. Huh. Allah'ım umarım bu eziyetlere, bu çilelere değer ya Rabbim. Şöyle devam ete. Tek gözüm kapalı basıyorum. Gözümü açamıyorum. Baş ağrısı göze dişe kulağa vurdu. Hadi bakayım. Menüye tıkladık. Şunları da toplayalım abi. <laughs> Oğlum etkinlikler hiç farkında değilim. O derece çok savaş attık yani şu şeylerin olması için. 0 kille maçı kazanmamız için. Etkinlikleri bile bitirmişiz, haberimiz yok. Evet arkadaşlar. Şu kutuyu açıp yavaştan videonun sonuna geliyorum. Son kez <laughs> söylüyorum bak, gerçekten like gelmezse hem ayıp edersiniz hem de bu konseptin devamını kaybedersiniz diyeyim. Çünkü gerçekten olmuyor gençler. Çok zor bir konsept. Bunun yakında Bruce versiyonu olacak. Bakın şöyle göstereyim.
Şu an 21 karakterden Lizzy ile beraber 6 tanesini yaptık. Düşünsenize bunun Milo'su var, Jade'i var, Finn'i var, Larry'si var, Buck'ı var, Skippy'si, Duke. Ya bu karakterler çok çok zor karakter. Mesela Bruce'a sen nasıl kill almadan birinci olacaksın abi? Tamam canı çok gidersin dışarıda mutlu ikram yersin. Ne bileyim Lou ile bunu imkansız yapman ya. Çok zor, çok zor yani. Baya baya zor. Neyse çok da uzatmak istemiyorum. Anlayanlar anlamıştır. Deneyenler de vardı zaten. Onlar da az çok bilir ne kadar zorlandığımızı. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Dediğim gibi bu videonun devamı için şöyle sağlam bir 1600-1700 like'tan fazlası gerekiyor arkadaşlar. Çünkü diğer konseptlere geldiği için ben bunun devamını çekiyorum. Hem de beni desteklemek için ekstradan da kanalımıza abone olup zil bildirimini açıp attığım videoları da daha rahat bir şekilde izleyebilirsiniz. Haberdar olabilirsiniz. Şu an ekranın köşesine çıkan videoya tıklayarak da çektiğim bir önceki 0 kill maç alma videoların hepsini izleyebilirsiniz. Ekstradan da çektiğim bir önceki videolarıma göz atabilir. Onları da kendinize izleyerekten bir şeyler katabilirsiniz. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, esenle kalın. Bay bay.